Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Depth oynuyoruz. Ee, kanala attığım ilk Depth videosu bu. Ee, kısaca oyundan bahsedeyim. İki takım var. Dalgıçlar ve köpek balıkları. Dalgıçlar dört kişi, köpek balıkları iki. Ee, burada e, dalgıçlar hazineyi alıp kaçmaya çalışırken köpek balıkları da onların canlarını bitirmeye çalışıyor. İki takımın da belli bir canı var. Ee, köpek balığının canı biterse onlar da kaybediyor oyunu. Hemen başlayalım. Karakterimizi seçtik. Buradan silah olarak genelde P on bir alıyorum. Hazır ol diye verdik ve başladık. Bunlar takım arkadaşlarımız. Bu da e, paraları almak için kullandığımız makine. dört ayrı sandığı açıp sonra kaçmaya çalışıyoruz. Tabi yukarıda gördüğünüz gibi e, can değerleri de var. Arkadaşlar e, kanala çok video atamamın sebebi upload hızımın e, yüksek olmaması ama e, bu videoyu erkenden kanalda görebilirsiniz çünkü e, çok fazla yer kaplamıyor. Ayrıca The Forest videosu da çektik Koray'la beraber. O da gelecek kanala. Hemen öldük arkadaşlar. Şimdi iki kişi öldü arkadaşlar takımda. Ee, iki can azaldı gördüğünüz gibi. Hemen zehirle özelliğini alalım. Öldürdük köpek balığını. Ee, Steve'e vurduğu için tamir etmemiz gerekiyor. beşe basıp elimize gelen cihaza tamir edebiliyoruz. Oyun şu an indirimde sanırsam, almak isterseniz dokuz lira gibi bir fiyata e, satın alabilirsiniz. İki kişi birden öldürdük, gayet iyiydi. Oynamak isteyen e, benimle beraber varsa yorumlara da yazabilir. Oyunda e, köşelerde durmanız e, her zaman iyi olur arkadaşlar. Çünkü girdiğinde direkt size yönelemeyebilir. Yine öldük ama asist aldık ölürken. Zehrimiz de vuruyor gördüğünüz gibi aşağıda. E, para biriktirip çift tabancaya geçeceğim. Yeniden doğradım. Gerideyiz ama ilk sandığı açtık gördüğünüz gibi. üç tane sandık kaldı. Eğer sandığa e, oynarsak belki kazanabiliriz maçı. Gördük onu.
Bu sefer öldüremedik. Takımda birinciyiz. Takımda biraz çaba gösterirse kazanabiliriz. Çift tabancaya geçtik. Durumumuz zor ama kaybedebiliriz. Eğer e, videoyu beğenirseniz ve e, kanala abone olursanız e, ileride arkadaşlar e, şey de çekebiliriz. Yani köpek balığı modunda, saklambaç modunda değişik değişik modlar var. Onları da çekebiliriz. Şimdi zehri verdik. Belki ölebilir o köpek balığı. Mesela öbürkü hala hasar alıyor bu ölürken bile. Gayet işlevsel bence. Geriye düştüğümüz için kaptan bize yardım paketi gönderdi. Buradan ne geldi? Mayın. Mayını e, hemen yok hemen değil. Şunu şöyle yerleştirirsek giriş alanına doğru işe yarayabilir. Arkalandık. <laughs> Olmadı. Canlarımız giderek azalıyor. Galiba ilk videodan kaybedeceğiz. Şimdilik bir şey ee, almayacağım. Devam edelim. Canımız e, çok azaldı. Kesinlikle Steve'i oynamalıyız. Öldürdük. Ona da zehir verdik. Şimdi Steve'i biraz tamir edelim hızlı bir şekilde. Ona da e, çok vurduk arkadaşlar. Hemen Steve'i tamir edelim. Onlar da taktiksel oynuyor. İyi oyuncular. Çünkü Steve'e oynamamız gerektiğini biliyorlar şu durumda. Ve hasar veriyorlar Steve'e. Bunu da açmayı başarırsak sağ salim bir tane kalıyor.
Oo, ikide iki yaptık yine. Bir tanesini takım arkadaşları sayesinde öldürdük. Şu an, eee, daha çok dediğim gibi onların on dokuz tane canı var. Onları yenemeyiz. Son ama, eee, belki bir comeback olarak, eee, bunu açtıktan sonra diğerkine hızlıca gidebilirsek. Onu biliyor bak, zarar veriyor. Hemen yeniden başlatmamız lazım. Bir sağlık kiti falan iyi olur ama yok yakınlarda. Geldi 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 geldi. Biraz vurduk. Zehir yiyor aşağıda gördüğünüz gibi hasarlarda. Güzel, son sandığa geçtik. Eğer bu maçı kazanırsak güzel bir comeback olacak. Bu, e, ne? Oo. Orada teçhizat almaya giderken öldük. Güzel, paramız da oldu hemen. A P S tüfeği. Ekstra cephane. Gece görüşü dürbünü alalım. Tek kullanımlık ilk yardım kiti alalım. Yeniden. Öldürdük bunu da. Arkadaşlar elimden geleni yapıyorum. Gördüğünüz gibi dokuz killim var ama takım maalesef. Yine de ellerinden geleni yapıyorlar. Umarım kazanabiliriz derken yanlış bir yere gittik. Son sandık. Herkesin birer kere doğma hakkı var. Umarım başarabiliriz. Öldük. Son canımız. Parayı iyi harcamamız lazım. Haydi bakalım. Arkadaşlar galiba kaybettik. Elimizden geleni yaptık ama son sandıkta sanırım kaybettik.
Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ama Steve'i hasarladılar. Çok hızlı olmamız lazım, eğer kazanmak istiyorsak. Canım gerçekten çok az. İlk yardım kitini kullanacağım. Kullandım. Hayır. Öldüm. Şimdi her şey takım arkadaşlarına kaldı. Son sandığı açtık ama kaybettik galiba. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on kill sekiz asist aldık ama e, takımımız iyi oynamadığı için kaybettik. E, oyunu beğendiyseniz ve daha çok e, video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. E, diğer oyun modlarında da çekmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.